Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC tarafı gündem yine kıpır kıpır. Bildiğiniz üzere birkaç videomuzda konu olan piyasa takası LUNC'ta aktif edileceğine dair oylama kullanılıyor demiştik. Detaylarını inceleyeceğiz. Bu video özelinde yine LUNC Luna USDC tarafındaki tüm kritik gelişmeleri sizlere aktarmaya ve boğa sezonu bu geldiğinde boğa sezonunda LUNC'un aslında fiyat yorumunu, düşüncemi yine bu videoda da belirteceğim arkadaşlar. Önemli güzel bir video sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone ve like işlemini yapmanız. Bir de ufak tanıtım yapalım. Sonrasında inşallah hızlıca başlayalım videomuza. BitNexus madencilik platformundan günlük olarak gelir sağlayabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere bizler 2 ayı aşkındır günlük gelirlerimizi bu platformdan sağlıyoruz dostlarım. Luna LUNC gelirleri harici, vadeli kaldıraçlı işlemler harici bu tarz madencilik yaparak da günlük gelir sağlamak istiyorsanız detaylar, detaylı video ve kayıt linki aşağı açıklamalarda ve yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde sizleri bekliyor. Şimdi dostlarım öncelikle şu ufak detayları sizlere aktaralım. Bugün ABD'den beklenen veri açıklandı. ABD işsizlik haklarından yararlanma başvurusu beklenti 235 binde, açıklanan 216 bin, oldukça iyi beklentiyi karşılamış diyebiliriz arkadaşlar. Burada aslında ABD işsizlik hakları yararlanma başvurusu verileri, işte üfe verileri, tüfe verileri vesaire bunların hepsi bu ay içerisinde, bu ayın 20'sinde Fed'den gelecek olan faiz artırım kararını etkileyecektir. Bakın geçtiğimiz ayı pas geçtik. Ağustos ayını pas geçtik. Fed herhangi bir faiz artırımı yapmadı. Bu ay Fed'den 25 baz puan ya da faiz artırımına gitmemesi yönünde düşüncelerim var. Tabii ki de şu an bunları konuşmak için erken bir 2,5 haftalık gibi bir süreç var ama şunu söyleyebilirim ki artık Fed istese de istemese de faiz artırımına gidemeyecek. Çünkü bildiğiniz üzere boğada aslında boğanın gelmesinden önce adımları sayarken bunu da hep eklemiştik. Fed'in faiz artırımı yerine faiz indirimine gitmesi. Çünkü bildiğiniz üzere enflasyon %3'e kadar geriledi arkadaşlar. Şimdi %3'e kadar gerileyen enflasyon, Fed'in beklentisi %2 idi. Bu %2'de para sıkılaşmasını ya da faiz arttırımını yaparsa %2'ye iner. Burada bir sıkıntı yok ama bu sefer piyasalar bu faiz artırımına dayanamaz. ABD'de borsalar dayanamaz ve teker teker patlar. Geçmişte bunu çok kez yaşadı Fed. Bir daha böyle bir hataya ya da 75 baz puan, 50 baz puan gibi bir hataya düşeceğini ben düşünmüyorum. O yüzden 25 baz puan ya da hiçbir şekilde faiz artırımı yapmadan Eylül ayında yoluna devam edecek gibi duruyor. Bu tabii ki de altcoin'leri Luna'yı, LUNC'u, USDC'yi etkileyecek dostlarım. Onu da hemen videonun bu kısmında söylemiş olduk. Öte yandan DF LUNC Protokol yine bugün özelinde 5 milyon 5,5 milyonluk yakımını yaptı. Total yakımlar 75 milyar arkadaşlar, 75 milyar adet yakım yapıldı.
Yakımlarla ilgili de buna değinelim. Hazır yakımlara girmişken de şunu da söyleyelim. Öğlen videoda da söyledik, dedik ki Vegas doğrulayıcısı öğlen atmış olduğu bir tweette tatilden döndüğünü ve tekrardan işinin başına geçtiğini söylemişti. Şimdi Vegas doğrulayıcısı 800 milyon USTC'yi yakacak olan aslında önemli isimlerden birisi. O ekipten birisi diyebiliriz aslında. Şimdi bunu tekrardan işbaşı yapması 800 milyon USTC'nin yakımının hızlandığına bir işaret olabilir arkadaşlar. Bizler de sabırsızlıkla bekliyoruz. Çünkü belki bilmeyenler için bir kez daha anlatalım 800 milyon USTC yakımının önemini. Bir kere USTC arkadaşlar Luna Lunc'un stabil coin'i bildiğiniz üzere ve 800 milyon USTC Luna, pardon, USTC'nin %8.16'sı arzın, bakın toplam arzın %8.16'sı. Yani bunu bir pasta olarak düşünecek olursak ciddi bir bölümünü bu pastanın arkadaşlar yakıma gideceğini, yönlendireceğini söyleyebiliriz. O yüzden zaten sabırsızlıkla beklenilen bir yakım gelişmesidir. Tabii ki de burada USTC tarafının 1 dolara sabitlenmesi ya da 1 dolara sabitlenmek için yapılan gelişmelerin Lunca Luna'ya sıçramayacağına dair bir iddia atan ortaya olursa harbiden gülünç olur. Çünkü burada USTC'deki en ufak bir kıpırdama doğrudan LUNC ve Luna'yı etkiler. Sonuç olarak stabil coin oldukları için doğrudan bir etki tepki olayına girerler arkadaşlar. O yüzden 800 milyon USTC LUNC tarafında da beklenen en büyük yakım olacak. İnşallah yakılırsa tabii ki de onu da aktarmış olalım. Öte yandan Rexi'nin, bildiğiniz üzere Rexi önceden TFL'nin içerisinde olan bir isim. Güzel bir tweet atmış. Demiş ki biraz zaman aldı ama LUNC istikrarlı bir madeni para değilse de istikrara sahip cüzdanları var diyor. Paranız için diyor çekirdek L1 geliştirme ekibi var diyor. Güncelleştirmeler var diyor. Dex Terraport resmi web siteleri var diyor. Öte yandan diyor ki NFT oyunları ve DApp'ler var diyor. Yani bildiğiniz üzere sıralamış hepsini resmen. Diyor ki hani Terraform Labs evet diyor, çöküşten sonra bayağı bir popülarite kazandı. Yatırımcısına kan ağlattı ama en azından diyor şu anda diyor 1 dolar olmasa dahi olduğu noktalarda yaptığı gelişmeler, yaptığı ekosistem içerisindeki canlılıklar çok çok önemli. Biz bunu zaten her videoda bangır bangır söylüyoruz. Yani LUNC bitti, LUNC bitti, LUNC bitti. Nereye çevirsek kafamızı LUNC bitti. İnanır mısın şu LUNC bitti diyenlerin en az cüzdanlarında sizden benden daha fazla LUNC olduğunu düşünüyorum artık. Yani burada bir akıl oyunu dönüyor, bir manipülasyon dönüyor. Aman dikkat edin arkadaşlar. Kendi bildiğinizden şaşmayın diyorum. Yine dediğim gibi Coinbase listelemesi ve birçok borsada listeleme gelebilir demiştik. Bakın Coinbase ABD'ye bağlı bir borsa olduğu için şunu söyleyelim. Şimdi ABD'ye bağlı borsalarda merkezi menkul kıymet olması ABD borsalarına giremeyeceği anlamına geliyor. Kafanız karışmasın, hemen şurada gösterelim. Şimdi menkul kıymet değildir açıklaması vardı. Ripple'dan örnek verelim. XRP, Ripple. Menkul kıymet değildir dendikten sonra Coinbase borsasına ne oldu? Hemen Şöyle ekleyeyim. Coinbase borsasına hemen entegre edildi. Yani listelendi. Niye? Çünkü menkul kıymet değildir açıklaması geldi ve Coinbase borsası bunu listeledi. Menkul kıymet olarak kabul edilen şu anda coinler arkadaşlar maalesef ABD borsalarına giremiyor. O yüzden Coinbase tarafına girmesi biraz güç gibi duruyor. Ama şunu ekleyelim. Burada piyasa takasının aktif olmasıyla birlikte bakın piyasa takasının aktif olmasıyla birlikte arkadaşlar çöküşten bu yana çöküş günü delist edilen Coinbase'te çöküş günü delist edildi bildiğiniz üzere. LUNC çöküşten bu yana ilk defa belki de bu kadar yakınız diyebiliriz. Piyasa takası aktif edilirse Coinbase borsasında da ben bir ümit bekliyorum açıkçası. Bir orada istisnai bir durum olabilir. Onu da aktarayım siz değerli izleyicilerimize. Yani dediğim gibi notlarım çok dolu. Elim çok dolu, argümanım çok dolu. Ama tek bir videoda hepsini anlatmak istemiyorum. Videoları takip edin. Kesinlikle kaçırmadan izlemeye çalışın. Günlük notlar alıyoruz çünkü. Anlık takip etmek gerekiyor. Coin tarafındaysan işin. Anlık takip etmek gerekiyor. Güncelleştirmeler, geliştirmeler vesaireler. Bunları da oturduğun yerden sen dinleyeceksin sadece. Ben her şeyi senin için yapacağım. Sen sadece like'ını atacaksın, yorumunu atacaksın, dinleyeceksin. Yine dediğim gibi gün içerisinde videolar gelmeye devam edecek dostlarım. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. BitNexus madencilik platformundan günlük olarak gelir sağlayabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere bizler 2 ayı aşkındır günlük gelirlerimizi bu platformdan sağlıyoruz dostlarım. Luna LUNC gelirleri harici, vadeli kaldıraçlı işlemler harici bu tarz madencilik yaparak da günlük gelir sağlamak istiyorsanız detaylar, detaylı video ve kayıt linki aşağı açıklamalarda ve yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde sizleri bekliyor.